Kıyamam. Bak ben sana arkadaş açtım. Hadi gel oynayalım. Ops.
Abi
Gel araba. Evet, gel. Geçelim karşıya. Hadi.
Abi de yaptı.
Araba kaza mı yaptı? Gel biz arabaları dizelim. Bak buradaki arabaları da getir. Hadi. Hadi.
Küçük araba burada.
Küçücük bir araban varmış senin. Merhaba Kutsal Baha. Nasılsın? Hoş geldin.
Abi sana, abi sana çok özledim.
Abi seni çok özledim diyor Yiğit Ali. Bir daha söyle, gel buraya seni görsün.
Abi sana çok özledim.
Siz nerelerdesiniz ya? Neden yayınımıza katılmıyorsunuz?
Oyun oynuyoruz.
Evet, biz anneyle oyun oynuyoruz be.
Biz annemi oyun oynuyoruz.
Evet ama abi seni görmüyor. Buraya gelmen lazım abişin seni görmesi için.
Yok tabii.
Yok anne, neden yok anne? Görmüyor ki seni. Evet, öyle eğilince seni görüyor.
Hı hı.
Ama eğilmeyince seni görmez ki abi. Buraya gelmen lazım. Hadi gel yanımıza.
Abi sana,
Abi seni çok özledi Yiğit Ali.
Abi. Abi sana çok özledim.
Abi seni çok özledim. Ya siz de bizi mi özlediniz? Bayağıdır evet. Evet. Biz de bayağıdır aslında canlı yayın yapamıyorduk Yiğit Ali ile.
Tamam yapamadık.
Yapamadık. Neden yapamıyorduk?
Yapamadık. Hadi be.
Evet. Tatil nasıl gidiyor tatil?
Ya gider dedim.
E gel buraya seni görsünler.
Onu demeni diyorlar.
E gel buraya seni görsünler. Tatil nasıl gidiyor? Kutsal Baha tatil nasıl gidiyor?
Zaten diyormuş.
Tatil nasıl gidiyormuş? <laughs> Gel yanıma. Gel kalbim yanıma. Evet. Bunları da koydum. Oo ne güzel. İyi iyi sevindim. Bizim de tatilimiz güzel gidiyor. Değil mi Yiğit Ali? Tatilin nasıl gidiyor? Senin tatilin nasıl gidiyor sana soruyorlar.
Üç oldu.
Üç mü gidiyor? <laughs> Ama seni görmüyorlar bak. Kalp yap. Söyle yayınımızı beğenmeyi unutmayın.
Ben de unutmayın.
Öpücük at.
<laughs> Kutsal Baha, Yiğit Ali büyümüş mü? Ve abiş ben büyüdüm mü?
Abi sen burada mı?
<laughs> Aa, kızdın mı?
Evet babacığım.
Kızmadın mı? Şaka yaptın.
Ben şaka yaptım.
Evet, sen şaka yapmışsın.
Ben arkadaşlar
<laughs> Evet, üçle gidiyormuş onun tatili. Arabalarını göstermek ister misin abişe? Bak, Yiğit Ali'nin sarı küçük arabaları var. Böyle bir arabası var.
Bunu da bağlamış.
Başka? Evet. Ve babası ona çek bırak bir sürü küçük araba aldı, değil mi?
Değil mi? Bunu almış.
Onu almış. Beğendin mi peki?
Baba bana bunu almış.
Evet. Çok güzel bunlar. Oo, büyümüşsün.
Böyle anneciğim.
Evet, büyüdün anneciğim.
O.
Ama seni görmüyorlar. Buraya gel, yanıma gel, seni görsünler.
Arkadaşlar onun adı Osman.
Gör. Evet, söyle gelin oyun oynayalım.
Değil mi? Oynayayım.
Peki bu arabayı kim aldı sana?
Şey almış.
Teyze mi almış? Hmm. Aa, üzülme ya. Alırsın tekrar. Ay. Yiğit Ali annesinin yanına gelmiş. Öpeyim oğluşumu. Yakaladım. <laughs> Söyle abiş, bizi özlediniz mi? Biz sürekli canlı yayın yapalım mı? Açalım mı artık arkadaşlarımızı bir daha? Tamam. Dikkat et. Sen nereye gidiyorsun?
Şaka açacağım.
Yok yok, açma açma. Açma açma. Lütfen açma. <laughs> Açma. Hayır. Hayır, şarkı açma istemiyorum.
Anne sana şaka.
Yok, açma.
Anneciğim sana şaka değil.
Hayır hayır hayır. Bak bak. Abişin adını biliyor musun sen? Söyle, Kutsal Baha. Söyle. Başka kimler var yayında? Neden sadece Kutsal Baha konuşuyor arkadaşlar? Yayından yorum açık ya. Yazabilirsiniz. Anneciğim.
Bana ısrarla şarkı açıyor. Aa.